Merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Ee, bugün süreç yönetimi, proses, işlem yönetiminden bahsedeceğim. Öncelikle bir tane uygulamamı açıyorum. Firefox. Ee, arkadaşlar, işlem yönetimi nedir? Herkesin e, Windows'tan alışık olduğu e, RAM C P U'yu takip etmek için Ctrl Shift Del'di sanırım. Bunun içine bastığımızda herkesin bildiği gibi bize şey getiriyor. Bir liste getiriyor. Açık olan uygulamalar, eee, arkada çalışan uygulamalar, kimin ne kadar RAM kullandığı, kimin öncelikli olduğunu bize getiren Windows'ta bir sistem yönetimimiz vardı. Burada da terminal üzerinde bu sistem yönetimini göreceğiz. Çalışmakta olan her programın süreç olarak adlandırılır. Bunu belirtmek isterim. Her sürecinde kendine has bir P I D numarası vardır. Ee, bunu nasıl öğrenebiliriz? Buraya top komutunu yazdığımızda gördüğünüz gibi P I D numarası, hepsine ait bir P I D numarası var. Ee, Parse benim kullanıcımın, root yetkimin burada bana sıralamış. Ee, peki başka bu proses yönetimimize nasıl bakabiliriz? P S Process Status yani olarak İngilizcesi var. İşlem statüsü olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunu açtığımda gördüğünüz gibi bana iki tane çıkardı. Çalışan Z S H ve şu an için terminalimde P S e, komutunu veriyor. Process status komutunu veriyor. Bunun da iki tane farklı gördüğünüz gibi P I D numaraları var. Değerleri, I D'leri farklı. Ee, bunun haricinde tüm kullanıcıların tüm işlemlerini görmek istiyorsak proses statüste P S tire aux dediğimizde bize gördüğünüz gibi tüm hepsini çıkardı. Firefox'u gördüğünüz gibi birden fazla. Neden Firefox'un birden fazla? Eklentileri vardır büyük ihtimalle Linux'ta. Siber güvenlik için kullanmak için. Ee, Şöyle lib klasöründen Arch Linux çalışıyor gördüğünüz gibi. Python üç çalışıyormuş. Ee, şöyle aşağıya geldiğimizde başka P S aux gördüğünüz gibi bunu da ya arkadaşlar çalıştırdığımız komutlar da dahil olmak üzere bir işlem. Bunlar da çalıştırdığımızda bunlar da çalışıyor. Ee, RAM'imizden, belleğimizden bunlar da e, bir yer kaplıyor, bir e, kullanım enerjisi istiyor. Bunları da dikkate aldığımızda işlem yönetiminde böylece bahsetmiş olduk. Diğer videomuzda görüşmek üzere.